Günaydın, herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün açılışı ben yapıyorum. Mira kuşumuz sabah saat, her gün uyanma saati olan saat 7 gibi uyandı. Annesi karnını doyurdu. Daha sonra uyutma için ben Mira'yı salona getirdim. Annesi biraz dinlensin. Günde 3 saat falan uyku uyuyor. Gerçekten çok yoruldu. Ben Mira'yı getirdim buraya. Uyuttuk minik kuşumuzu. Bakın burada. Minik kuşumuz uyudu. Ben de annesiyle kendimiz için bir kahvaltı hazırlayacağım. Sizler için de bir video açılış yapayım. Tuğba uyandığı zaman hem kahvaltısı hazır olmuş olur hem de videosu başlamış olur. Dün annemle babam da aramıştı. Onlar da bugün Mira'yı özlemişler. Bize gelecekler oturmaya. Bir kahve içip gideceğiz demişti. Onlar gelene kadar kahvaltımızı yapalım. Bunları hazırladıktan sonra da Tuğba da uyanır zaten. O zaman fırına giderim. Hamur işi bir şeyler alırım.
Hey, pretty baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you.
Ben de kalktım.
Annesi de geldi. Ben de diyorum sesler geliyor. Seni bekliyormuş bu meğerse.
Ya kızım. Mira'yı uyuttun mu?
Mira uyuyalı çok oldu. Dışarıda nasıl yağmur yağıyor biliyor musun?
Gelin size dışarıyı göstereyim. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sabah bir uyandık. Hava mis mis. O kadar güzel yağmur yağıyor ki şu anda. Gerçekten yağmurlu havaları özlemişiz. Mis gibi de toprak kokusu en sevdiğim. Şimdi biraz camı açacağım, evi havalandıracağım. Bu güzel toprak kokusu evin içini sarsın. Caner şimdi fırına gitti. Yumurta da kaynatıyor. Tabağımızı da hazırlamış. Dedi ki sen çayı demlerken ben de hemen bir gideyim fırına. Gevrek ekmek alayım dedi. Evet. Mira'yı da uyutmuş. Tüm gün ve tüm gece ben ilgilendiğim için artık iki kolumda his yokmuş gibi hissediyorum ve sabah da uyanamıyorum. Böyle 1-2 saat Caner'den geç kalkıyorum. Caner uyanıyor. 2 saat Mira'yla ilgileniyor. Onu uyutuyor. Sonra ben uyanıyorum işte. Bugün de kahvaltımızı da hazırlamış sağ olsun. Luna Hanım, erzak dolabında ne arıyorsunuz acaba? Hı. He, şuraya şöyle bir yatayım dedi. Güzel kızım. Maviş kızım benim. Caner de geldi fırından.
Ben sana bir kere sürpriz kahvaltı hazırlayamayacağım. Hep mi yakalanacağım kahvaltı hazırlarken?
Sen bana sadece kahvaltı sürprizi değil hiçbir sürpriz yapamazsın.
Yok yok asla. Hiçbir sürpriz.
<laughs>
Hediye alırken bile yakalıyor. Nereye gidiyorsun? Ne yapacaksın?
Evet.
Artık mecburen söylemek zorunda kalıyorum. Ya sana hediye alacağım diye artık.
Aynen, ben uyandığımda senin video çektiğini anladım. O yüzden yani üzerimi de giyindim geldim.
<laughs> Hadi sen de o zaman başla.
<laughs> Yumurtalarımız kaynamaya devam ediyor. Acaba bunlar pişti mi ya? Bak.
Valla sen geldiğinde attım işte. Gelmeden birkaç saniye önce.
Çayımızı da demledim ben. Bakalım Caner neler almış.
İki gevrek. Biz İzmir'de gevrek diyoruz. Taze taze çıtır çıtır gevrek. Hatta biz çocukken sokaktan çok geçerdi satıcılar, artık yok.
Yok, sokak satıcıları kalmadı.
Yok artık. Sıcak sıcak gevrek diye bağırırlardı. Böyle çok güzel. Bakın. Bizim de gevreğimiz böyle. Mira da bu arada uyanmış. Sesi geliyor. Şimdi ben gideyim ona bakayım kahvaltıya başlamadan önce. Kaldırmış babası.
Ben kaldırmadım. Kendi kalktı. Huysuzlandı gene. Yanından ayrıldığımız zaman başlıyor ağlamaya.
Ya.
Şöyle omzuma aldığım zaman hemen susu veriyor. Neden bilmiyorum. Kendini güvende hissediyorlarmış galiba.
Kahvaltımızı yapalım.
Al.
İlaçlarını da verelim. Ay güzel.
Ne kuşum benim. Uy.
Ay ellere bak, ellere.
Ellere bak. Oh.
<laughs>
Oh güzelim benim.
Kahvaltımız bu şekilde. Yumurtalarımızı da Caner bir güzel kesmiş, baksanıza. Allah'ım, sunumları harika yapıyor gerçekten. Mira da burada. Minik ellerini göstereyim size. Baksanıza kızımın eline. Pamuk gibi bu. Bugün babaanneyle dede gelecekmiş kızım. Seni özlemişler. Ya. Biz kahvaltımızı yapalım bence. Mira uykuya dalmak üzere gibi. Hemen o uyuyorken de bitirelim kahvaltımızı. Kayınvalidemle kayınpederim de geleceklermiş çünkü.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dayanamadınız değil mi? <laughs>
Bebeği özledik.
Dayanamadık Caner. Görelim bir bakalım ne yapıyor bir.
Bebek burada.
Orada mı?
Uyuyor.
Anam kuzum benim.
<laughs>
Merhabalar bu arada. Nasılsınız? Torunsuz duramıyoruz. Aklımız burada. Dedim Tamer'e beni uçur gene oraya getirdi yazık. Geldik kızımızı görmeye.
Uçurdum.
Uçarak geliyoruz artık buralara. <laughs> Şimdi bir kahve yapar Tuğba.
Yapayım.
Kahve içeriz.
Bunu bize geçen gün Caner'in kardeşi getirmişti. BİM'den almış. İlk defa denedik. O kadar lezzetli ki hatta tadına da bakmıştık bakın. Bu kadar kaldı. Buzluk ürünü bu arada. Yedikten sonra da buzluğa direkt kaldırıyorsunuz. Çok çok lezzetli. Biz çok beğendik. Yersiniz değil mi anne? Kesiyorum. Çok lezzetli ya bu.
Olur. Olur.
Luna da burada. Bak bak sana bakıyor. Özlemiş seni.
Luna yalnız çok düşünceli. Çok düşünceli.
Evet.
<laughs> Pabucum dama mı atıldı diye düşünüyor ama onun yeri ayrı kızım.
Çok düşünceli.
Evet. Evet.
Kızım sen de çok uslusun.
Vallahi
Kendi kendine büyüyor.
bizim çocuklarımız çok uslu maşallah. Bu arada Mira ile Luna gerçekten çok iyi anlaşılıyor. Gerçi Mira'nın anladığı yok da Luna anlıyor ama. Geçen gün Mira kucağımdayken dedim ki Luna ne yapacak acaba? Tepkisini merak ettim. Şöyle bir yakınlaştırdım. Sürünmeye başladı. Hiç Luna sürünmez bize falan.
Seni dinliyor.
Dinliyordu şu an, Allah'ım yarabbim.
Anneye mi bakıyor?
Luna.
Allah'ım ya. İyice bebek oldu bu kız. Büyüyünce çok iyi anlaşacaklar.
Alıştılar artık.
Mira'ya arkadaş Luna'mız.
Uslu zaten.
Zaten Luna'nın bu zamana kadar kimseyi tırmıkladığı görünmedi ki.
Aynen ya.
<laughs> Ama normalde ben şeye şaşırdım.
Elleri. Bak.
Böyle Luna hiç böyle sürünmez, böyle sevdirtmez kendini.
Aa.
Mira'ya böyle sürünmeye başladı.
Aynen.
Bak tırnaklarını bile çıkarmıyor.
Evet artık gidiyorlar. Torunlarını gördüler.
Gidiyoruz şimdi.
Kıyamadılar da uyuyor, uyandırmadık.
Sıkılırsanız çıkın siz de gelin.
Biz de geliriz.
Hı.
Zaten artık kırkımızın dolmasına az kaldı.
Az kaldı.
Gezmelere başlayacağız.
Evet. O zaman daha da sevin.
Birkaç video sonra siz de göreceksiniz, tanışacaksınız zaten.
Aynen. Az kaldı, az, çok az kaldı.
Evet. Hadi bakalım görüşürüz.
Hadi yine gelin, görüşürüz.
Hadi bay bay. Allah'a ısmarladık.
Çamaşırlarımı yıkayacağım. Bunları ben atmıştım uyanır uyanmaz ama yıkama fırsatı bulamadım bir türlü. Hazır Mira uyuyorken hemen dedim ki makinamı bir çalıştırayım. Beyazlarımı yıkayacağım. Ev artık çamaşırhane gibi anam. Her gün makinamız çalışıyor maşallah. Çamaşırhaneye döndü ev. Evet, bir saatte 40 derecede yıkayalım. Ayakkabılık aldı başını gitti. Hamileyken buralara uzanamadığım için düzenleyememiştim. Caner el atmıştı. Ondan sonra burası bayağı bir karman çorman oldu. Burada deterjanlar var. Şurada yazlık terlikler var. Artık kışlıkları çıkartma vakti geldi. Buraları sizinle beraber düzenleyelim. Burayı da ne kadar düzenlersem düzenleyeyim yine böyle çok dağılıyor ya. Bazen kendime gerçekten inanamıyorum. Kilerin kapısını açar açmaz da burası karşıma çıkıyor. Gerçekten bu durumdan hiç ama hiç memnun değilim. Nasıl düzenleyeceğim, ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Tuvalet kağıtlarını, havlu kağıtlarını koyacak başka yerim yok çünkü. Neyse, kilerimizi düzenleyeceğiz ama öncesinde bir ebebeye gidelim istiyorum. Çünkü ebebekten geçenki videoda sizlere malt içeceği göstermiştim. Alsam mı almasam diye kararsız kaldım. Açıkçası pek fazla güvenemedim. Ve birçok kişi bana almalısın dediniz ve yakın çevremde muhakkak Tuğba onu içmelisin dediler. Bayağı bir süt arttırıyormuş. 24 al 12 öde vardı. Yani bir alana bir bedavaydı. Şimdi hazırlandıktan sonra ebebeye gidip o içecekten alacağım. Umarım tadı da güzeldir. Bilmiyorum, daha önce hiç denemedim. Öyle şimdi ben hazırlanayım. Birkaç şöyle bir dokunuş yapayım <laughs> yüzüme, rimel falan süreyim, kendime geleyim. Ben hazırlandım. Hamileliğim boyunca giymiş olduğum bir elbise vardı. En rahat ettiğim elbise diyebilirim. Bunu ben Trendyol'dan almıştım ve hiç üzerimden çıkarmak istemiyordum neredeyse. Hastanede de giydim bunu. Çok rahat ettim. Şimdi bunu hamilelikten sonra ilk defa giydiğim için hastanede de karnım şiş bir haldeydi haliyle. Şimdi bir anda böyle sönmüş gibi hissediyorum kendimi. Çünkü o zaman giydiğimde böyleydi. Bir tuhaf oldum yani. Luna almış olduğum yatakta hala daha uyumuyor.
Yerlerde yatıyor, sandalye tepelerinde yatıyor. Bir türlü bu yatakta yatıramadık onu. Mamalarını da görüyorsunuz. Bir sürü maması var. Mama da beğenmiyor. Problem var, sadece onu yiyor. Diğer mamaları da denedik. Belki yer diye ama yemedi. Onlar da kaldı. Böyle dışarıya çıktıkça sokak kedilerine, sokak hayvanlarına veriyoruz. Bu şekilde ben hazırlandım. Mira'yı da hazırlayayım. Analık böyle bir şey galiba. Baksanıza halime. Poşetler, çantalar. Böyle gidiyorum. Bir elimde kamera, anahtar. Hay Allah'ım. Caner Mira'yı aldı. Ben de bunları taşıyorum. Önümü bile göremiyorum. <laughs> Bugün o kadar yağmur yağdı ki şimdi de güneş açtı. İşte İzmir'in havası böyle. Araba garajda olmasına rağmen arabanın üzeri sırf çamur. Çünkü ben böyle yağmur görmedim daha önce. Hava böyle bembeyaz oldu. Bayağı bir rüzgarlı, şiddetli yağmur yağmaya başladı. Yollar falan seldi yani.
Daha yeni arabayı yıkadım. Şunun haline bakar mısın ya?
Caner'in de derdi.
Baksana.
Arabayı yıkadı, arabası.
Çamur çamur.
<laughs> Şimdi diyor ki yine yıkayacağım. Bakın böyle her yer çamur. Sen yıkarsın yine yağmur yağar aşkım. <laughs> Ebebe'ye geldik. Direkt içecek alacaktık ama %50 indirimler varmış. Buradaki ürünleri de bir incelemek istedim. Ne var ne yok göreyim diye. Şöyle bir elbise beğendim ama bilmiyorum. Bu da çok büyük. 9 aylık bir ürün. İndirimde diye taktım böyle koluma. Bununla beraber geziyorum. Belki alırım, belki almam, bilmiyorum. Çıkışta karar vereceğim. Fiyatı 45 liraya düşmüş 90 liradan. Yani yaza da geleceği için büyüme dönemimiz bunu giyer, tıpış tıpış gezer diye düşündüm. Ya bunların hepsi çok büyük ürünler ya. Bu da 12 aylıkmış. Çok güzel kumaşı var. Fiyatı da 24 TL. Bayağı uygunlar ama hiç küçük ürün kalmamış. Hep büyükler kalmış. Ne yapsam bilemedim. Bu da 12 lira. Ana çok ucuz. Bakın. Böyle şortlu, atletli. 3 diyor. 3 aylık herhalde bu. Bu ikisini alacağım ve içeceğimi de alıp buradan çıkıyoruz. Eve geldik. Bir torba içecek. Bunların tatları aynıymış galiba. Sadece kalori açısından yeşil olan biraz daha düşükmüş. Böyle bakalım tadını. Ha bak burada zaten yazıyormuş, biz fark etmedik. %31 daha az kalori diyor. Olsun. Umarım tatları da güzeldir. Şimdi hemen deneyeceğim. Bu arada 24 al 12 öde vardı değil mi aşkım bunlarda?
Evet. Tanesi 7 lira. 24 ya da 12 öde 3,5 liraya geliyor yani. 7 liradan 3,5 liraya düşmüş oluyor.
İnşallah içebilirim. Tadı da güzeldir.
Günde bir tane iş işte.
Hangisini denesem acaba? Bakın burada kim var? Luna Hanım, Luna Hanım biz geldik biz. Güzel kızım.
<laughs> Tamam, maviyi deneyeceğim aşkım ben.
Tamam.
Bu arada bunlar alkolsüz mat içeceği. Hadi bakalım. Ana rengine bak. Kola gibi. Ben hiç bu renkte tahmin etmedim. Böyle açık sarı olarak tahmin etmiştim. Kokusunu da merak ediyorum. Ana tadı güzel. Böyle tadı aynı pekmez gibi. İşte kilerimizin hali. Zaten gördünüz de. Şimdi ben burayı nasıl düzenleyeceğim, ne yapacağım inanın bilmiyorum. O kadar çok fazla ayakkabılar var ki hepsi karman çorman. İlk önce biz bunları bir çıkartalım. Caner'den de yardım isteyelim bence. Bunları evde giyiyorum. Ev terlikleri, ayakkabılar, sandaletler. Artık sandaletleri, terlikleri kaldırma vakti geldi. Kışlıkları da indireceğiz.
Sen geç bakayım, ben burayı bir boşaltayım önce.
Aşkım yukarıdaki kutularda büyük ihtimalle kışlıklarımız var. Bunları alayım.
Önce burayı bir boşaltalım.
Oraları da mı alalım? Şimdi bunların hepsini bir çıkaralım da ben ne var ne yok bir tekrardan göreyim. Bu yaz çok fazla ayakkabı giyemedim hamileliğimden dolayı. Bazı dönemlerde ayaklarım şişti. Hiç spor ayakkabı giymedim. Hep daha çok terlik, sandalet giydim. O yüzden bunları giyemedik. İnşallah seneye giyeceğiz.
Büyüyünce giyersin aşkım.
Büyüyünce giyerim. Şeffaf ayakkabı kutuları var. Onlardan alacağım diyorum, bir türlü kısmet olmuyor. Buraya dolap yaptıracağız diyoruz, o da kısmet olmuyor. Bilmiyorum bu kilerin hali ne olacak. Gerçekten bir adam akıllı düzenleyemedim. Eyvah. Eyvah. Dur şimdi çok dağıldı burası. Kilerimizden çıkanlar bunlar. Bir sürü ayakkabılar ve kutuları. Şöyle içeriği de göstereyim. Böyle üst kata kadar devam ediyor. Burada deterjanlarım vardı. Tekrardan düzenleyeceğim. Şu alt kısmı da adam akıllı toparlayalım bakalım. Artık buradan kaç saate çıkarız inanın bilmiyorum. Burayı ne zaman düzenlesem o kadar çok sıkıntı geliyor ki bana, çok fazla böyle ürün olduğu için. Şimdi Caner'le beraber inşallah üstesinden şipşak geleceğiz. Yazlıkları tekrardan kutulara kaldıracağım. Bunların içerisinde kışlıklar vardı. Bir kutuya iki ayakkabı sığdırdım. Artık babetler de giyilmez herhalde.
Bak ayakkabı almış, daha etiketi üstünde duruyor, giymemiş. Görüyorsunuz değil mi?
Ama biz onu ne zaman aldık?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum ki.
Tam böyle kış bitiminde almıştık. Ben yaz bitiminde yazlık ürünler alırım. Çünkü yaz bittiği için o ürünler daha uygun fiyatlı oluyor. Kış bitiminde de kışlık ürünler daha uygun oluyor. O yüzden böyle bir bot almıştım. Sanırım onu Filo'dan aldım. Daha giyemedik. Bakalım bu kış giymek nasip olur inşallah.
Hey, pretty baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't think you.
Tamam, birinci selemiz hazır. Bakın böyle. Evet, spor ayakkabı ve botlar.
Benim. O kadarcık yani, fazla bir şeyim yok.
Senin.
Aa, dur dur dur. Getirme. Şunu da koyalım şimdi.
Ne o kadarcık, bunlar da var senin bak. Burası Caner'in katı. Onları gönder ileri, bunu da önüne al.
Varmış bayağı ayakkabım da benim. <laughs> Daha yeni fark ediyorum.
Hiç spor ayakkabı giymedik ki bu sene.
Evet, hep terlik giydik.
Hep terlik, hep terlik. Burası da benim katım.
Evet.
Evet, kilerimizin son hali bu şekildedir efendim. İlk hali nasıldı, şimdiki hali nasıl? İşte düzenlemeye çalıştık. Anca bu kadar yani, fazla dolabım olmadığı için. Ayakkabılığımızı da göstereyim. Bir sürü bir sürü kutularımız ve kışlıklar, spor ayakkabılar. Burası benim katım sadece. Şurası da Caner'in katı. Bunlar da yazlık ürünler. Bu şekilde. Burada da deterjanlarımız, maskelerimiz var. Burada yine terlikler var. Çamaşır makinemin üzeri tam istediğim gibi, hiçbir şey yok. Ben böyle seviyorum. İki tane sepet vardı burada. Birinde poşetliğim vardı. Diğerinde ise patates soğanlığım vardı. Onlara da bir yer buldum. Burası da boşaldı. Gayet iyi oldu. Son durum budur. Kileri düzenledikten sonra hemen Mira'mızı yıkadık. Artık 2 günde bir Mira'yı yıkıyoruz. Yorumlarda bana birçok kişi yazmıştı her günde yıkayabilirsin, gün aşırı da yıkayabilirsin diye. Biz 2 günde bir yıkıyoruz. Bayağı bir rahatlıyor. Suyu çok seviyor şimdilik. Bilmiyorum ileriki dönemlerde nasıl olur. Yıkandı, karnını doyurduk. Birazcık uyudu, şimdi uyandı, hıçkırık tuttu. <laughs> Şimdi yanı başımızda yatıyor tekrardan, gözleri açık, uyumuyor. Şimdi Caner de yemek siparişi vermiş. Karışık sandviç.
Bu ne kadar büyükmüş ya böyle.
Ana bayağı bir büyük. Ben hamileliğimde hiç böyle şeylerden yiyemedim ve çok canım çekiyordu. Evet, bugün ilk defa yiyeceğim bakalım. Özlemişim tadını, kokusunu aşkım. Vallahi dur şimdi Caner yiyor. Ben de bir yandan başlayayım bari, canım çok çekti. Bakayım. Oo, bayağı büyük. Karışık sandviçleri çok büyük yapıyorlar aşkım.
<laughs>
Ayran var yanına.
Tuğba hamileliğinde hiç salam sosis yememişti.
Aynen, salam sosis yasak biliyorsunuz. Yemiyorsunuz. Ve çok da canım istiyordu. Şimdi ilk defa yiyeceğim bakalım. Evet, anne baba saatimiz gelmiş bulunmaktadır. Rezene çayı yapacağım yine. Bakın burada.
O kadar lezzetli ki ben çok severek içmeye başladım bunu. Günde bir defa içiyorum. Çok da severek içiyorum. Bayıldım. Mira'nın termosuna da sıcak su koyacağım. Bunu neden yapıyorum? Gece kalkıp su kaynatmak zor geliyor. Bu sebepten de termosuma her zaman sıcak su bırakıyorum bana kolaylık olduğu için. Altını temizlerken ıslak mendil kullanmıyorum. Temizleme pamuğuyla temizliyorum. O yüzden de ılık su gerekiyor. Popomuz üşümesin. Ondan buna da hemen böyle sıcak suyumu bırakayım. Gece bana kolaylık olsun. Bir yandan da rezene çayımı yapacağım, içeceğim. Mira da bir iki saat sonra uyanır büyük ihtimalle. Yani 2 saat rahatız. Rezenemin demlenmesini bekledim. Ben de o sırada gittim ellerimi kremledim. Bu aralar ellerim o kadar çok kuruyor ki anlatamam size. Böyle avuç içlerim çatlıyor, böyle o kadar acıyor ki. Hemen bir krem sürdüm. Neutrogena kullanıyorum. Gerçekten çok iyi bir krem. Yumuşacık yapıveriyor. Artık sizlere de burada veda edeyim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.